Antimikrobiyal direnç inceleme raporunda önlem alınmazsa iki bin elli yılında yılda on milyon insanın antibiyotiğe dirençli bakteriler nedeniyle hayatını kaybedeceği iddia ediliyor. Leeuwenhoek bin altı yüz yetmiş altı yılında ilk bakteriyi gözlemlediğinde bunları tahmin etmiş miydi sizce? Louis Pasteur, bulaşıcı hastalıklardan mikroorganizmaların sorumlu olduğunu tüm bilim dünyasına ispatladıktan sonra bilim insanlarının hastalık yapan bakterileri yok etmek için mücadelesi hız kazandı. Yeryüzünde bakterilerle mücadele eden ilk varlık elbette insanlar değildi. Örneğin mantarlar, kendilerini korumak için milyonlarca yıldır bakterilere karşı bazı maddeler üretti. Antibiyotiklerin keşfinin öncesine dayanan bu var olma savaşı, antibiyotik direncinin ana sebebidir. Bilim dünyası ise mantarların bakterileri nasıl yok ettiğini Alexander Fleming'in penisilini bulması ile keşfetti ve yüzyılın keşfi olarak adlandırıldı. bin dokuz yüz kırklı yıllarda ise Florey ve Chain penisilini saflaştırarak hastalarda kullanılmasını sağladılar ve milyonlarca insanın hayatını kurtardılar. bin dokuz yüz kırk beşte Fleming Nobel ödülünü aldığında dükkanlarda penisilinin herkes tarafından satın alınabileceği bir zaman gelebilir demiş, penisilinin aşırı kullanımının mikrobiyal direnci artıracağını öngörmüş, antibiyotiklerin geleceğine yönelik en büyük tehdidin bakteriler değil cehalet olduğu konusunda uyarmıştı. Ne kadar da haklıymış değil mi? Geldiğimiz noktada hayvan pazarlarında, pet shoplarda, bakkallarda satılan ilaçları yetkisiz kişilerin ilaç önerdiklerini, hatta reçete edebildiğini ve uyguladığını görüyoruz. İlaçların insanlar tarafından bilinçsizce kullanımı hem antibiyotik direncinin artmasına, buna bağlı olarak da hastaların ölmesine sebep oluyor. Hangi hastalığa hangi bakterinin sebep olduğunu ve gerekiyorsa hangi ilacın kullanılacağını bilip insan ya da hayvana verebilecek yetkiye sahip yegane kişiler hekimlerdir. Antibiyotiğin hastalığın tedavisi için gereken etkiyi gösterebilmesi ve direncin oluşmaması hekiminizin ilacı önerdiği sürede, önerdiği dozda ve önerdiği sıklıkta kullanmanıza bağlıdır. Böylece bakterilerin ilaca karşı direnç geliştirmesi yavaşlatılabilir ve yayılması önlenebilir. Ayrıca dirençli bakterilerin artışını sağlayan başka bir etken ise antibiyotiğin ticari amaçlar için kötüye kullanımıdır. Unutulmamalıdır ki hayvancılıkta canlı ağırlık artışı ve ekonomik çıkarlar için antibiyotiklerin kötüye kullanımı ancak veteriner hekim inisiyatifinin tesisiyle engellenebilir. Dirençli bir bakteri sadece hayvanlarda hastalık oluşturuyor olabilir. Ancak direnç yeteneğini diğer bakterilerle paylaşabilirler. Genlerinizi bir arkadaşınıza sadece bir el sıkışma yoluyla verebildiğinizi hayal edin. Onlar için oldukça kolay. Hatta son yapılan çalışmalar ölü bir bakterinin temas etmeden de bunu sinyaller yoluyla yapabildiğini gösterdi.
Ayrıca ülkemize hayvan ve hayvansal ürün ithalatının antibiyotik direncinin de ithal edilmesi olduğu gerçeği göz önünde tutulmalı ve hayvansal ürünlerin ülkemize girişine kısıtlamalar getirilmeli ve canlı hayvan ithalatına son verilmelidir. Unutmayın, doğru antibiyotik seçimi ve doğru kullanımı hayati önem taşır. Veteriner ve beşeri hekimlerin kontrolünde ilaç kullanmak hayat kurtarır.